Yani sinek avlıyoruz diyor araç piyasası. Araç piyasası dediğimizde galericiler. Bir taraftan bazı galericiler işin farklı boyutlara getirmiş, kara para aklamasından tutun da işte ne bileyim ben farklı farklı işler yapıyorlar kendi galerilerinin içerisinde. Bir araba bakıyorsunuz 3-4 kere satılıp yine aynı galeriye geri dönüyor. Bir bakıyorsunuz üstünde satılık yazıyor. Eğer bunu kime anlatacaksınız bunun masumiyetini mesela? Kimseye anlatamazsınız bunun masumiyetini. Bu arada galericilerin özellikle korkunç bir şekilde araba getirdiğini, her tarafa galeri açıldığını falan görürken bir diğer taraftan araç satışlarında dibe vurduğumuzu söylüyorlar. Diyorlar ki biz stop ettik. Yani günümüz birbirimize kahve ısmarlamakla falan geçiyor, sinek avlıyoruz diyorlar. Yani her tarafa bir galeri açıldı ama hepsi de araba satışı için değil işte. Onu söylemeye çalışıyorum ben de. Hepsi de araba satışı için değildir. Yani bu çok açık ve net. Nasıl olur ya, galericiler de mi ağlayacak yani? Çünkü görüyorsunuz her tarafta her dakika bir galerici açılıyor ve yepyeni de arabalar görüyorsunuz. Galericilerin bu kadar rahatsız olduğunu, bu kadar mağdur olduklarını da düşünmüyordum açıkçası.